Evet arkadaşlar, bugün künefe yapmaya karar verdik. Malzemelerimiz 600 gram künefe, yaklaşık 250 gram tuzsuz künefe peyniri ve 300 gram da tereyağı. Aşamalara geçebiliriz. Şu an ilk başta künefelerimizi eritmiş olduğumuz tereyağının üstüne şu şekilde serpiyoruz. Evet. Serpme işlemini tamamladıktan sonra bu şekilde yapışması için bastırıyoruz. Daha sonra dilimlenmiş olan tuzsuz künefe peynirlerini bu şekilde diziyoruz. Boşlukların da kapanmasına önem veriyoruz. Daha sonra koymuş olduğumuz dilimlenmiş peynirlerin üstüne künefelerimizi serpiştirmeye devam ediyoruz. Daha sonra kenarlarını bir bıçak yardımıyla şekillendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir tencere alıyoruz ve yaklaşık bir su bardağı kadar şekerimizi tencereye ilave ediyoruz. Daha sonra bir su bardağı şekerin üstüne aynı şekilde aynı bardakta bir bardak da su ekliyoruz. Daha sonra onu kaynatmak üzere ocağa alıyoruz. Ardından daha önceki aşamalarda yaptığımız künefeyi ocağını altını hafif derecede açıp üstüne koyuyoruz. Ve diğer ocakta şiresini yapmaya koyuyoruz. Pişmekte olan künefemizi ara ara kontrol ediyoruz. Şu an ocağa koyduğumuz şiremiz kıvam almaya başladı. Ara ara karıştırıyoruz.
Ve ocakta yer değiştirip yüksek ateşe alıp pişirmeye devam ediyoruz. Ve daha önceden ısıttığımız tereyağını pişmekte olan künefenin üstüne şu şekilde yavaş yavaş da olsa döküyoruz. Ve mis gibi kokmaya başladı bile. Şu an altı kızarmaya başladı. Ve evet, altını gösterecek olursak şu şekilde. Daha önceden yine ocakta olan tereyağımızı bir diğer künefe tabağına gezdirip ters düz işlemiyle diğer kısmının da pişmesini sağlamak. Ve videonun sonunda da arkadaşlar toplam maliyeti sizlere söyleyeceğiz. Çok maliyetli bir tatlı. Hem de çok basit tabii ki de.
Çevirme onu.
Ve şu an tatlıyı bu şekilde çevirdik. Ve çevirdikten sonraki görüntü bu şekilde oluştu. Daha sonra süslemeyle ve diğer tarafında pişmesiyle çok muhteşem bir hal alacaktır tatlımız. Daha sonra yeniden erittiğimiz tereyağı bir kısmını döküyoruz. Ve bu şekilde çevirerek her tarafın eşit derecede pişmesini sağlıyoruz. Ve pişmekte olan künefemizin üstüne bir sonraki bir yandaki ocakta eklediğimiz, yaptığımız şiremizi bu şekilde döküyoruz. Ve şu an muhteşem bir koku ve muhteşem bir görüntü var. Kesinlikle yapmanızı öneriyoruz. Ve az sonra zaten maliyetlerini açıklayacağız. İnanılmaz maliyetli ve muhteşem bir tatlı, hepinizin bildiği üzere künefe. Ve şu anda büyük eserin tadım aşaması. Ve büyük ve muhteşem maliyetsiz eserin tadım aşaması.
Gerçekten muhteşem olmuş. Ve evet arkadaşlar, maliyetini söyleyeceğiz demiştik. Ve bu güzel tatlının maliyeti yaklaşık 25 ile 30 TL arasında. Sadece 3 malzemeden oluşmakta. Künefe, tereyağı ve tuzsuz künefe peyniri. Bu tip videoların gelmesini ve çok güzel lezzetler yapmamızı istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmamanızı isterim. Teşekkür ediyorum.